Geçmişimizin ortak olduğu kardeş Azerbaycan'da birçok faaliyette bulunarak geleceğimizin de ortak olmasını arzu ediyoruz. 2022 yılında Teknofest'i Bakü'de düzenleyerek gençlerimizin teknoloji paydasında buluşmaları için ilk adımı attık. Aynı yıl içerisinde Bayraktar Teknoloji Şirketi'ni kurduk. Bir millet, iki devlet şiarıyla güçlerimizi birleştiriyor ve Azerbaycan'da yüksek teknoloji ekosistemini kurmak için çalışmalar yürütüyoruz.
Türk dövlətlərinin dünya arenasında ən güclü dövlətlərdən biri olması üçün əlimizdən gələni edirik.
Azerbaycanlı arkadaşlarımla birlikte özellikle derin öğrenme tabanlı görüntü işleme tekniklerini kullanarak İHA'larımızın çevresel farkındalık yeteneklerini daha da ileri taşımayı hedefliyoruz.
Biz Bayraktar Azərbaycan şirkətində ən müasir texnologiyaları inkişaf etdirərək ölkəmizin gələcəyinə və Türk dünyasının güclənməsinə töhfə verməyə çalışırıq.
Hali hazırda Azerbaycanlı gençlerden oluşan 183 kişilik kadromuzla yapay zekalı robotik insansız sistemler araştırma ve geliştirme, insansız sistem platformları tasarım, geliştirme ve üretim, Bayraktar TB2 ve Bayraktar Akıncı sistemleri için saha operasyon ve teknik destek, insansız sistem platformlarına fabrika seviyesi bakım, pilotaj ve teknisyen eğitimleri ile lojistik destek faaliyetleri alanında çalışmalarımıza devam etmekteyiz.
Türk dünyasının güneş yüzlü gençleriyle milli teknoloji hamlesini her geçen gün daha ileriye taşımak için gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyoruz. Ülkelerimizin tam bağımsız geleceği ve güçlü yarınları için Bayraktar Teknoloji'de görev yapan yol arkadaşlarıma başarılar diliyorum.